Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak kuru yapraklarla dekorasyon nasıl yapılır, bu konu hakkında konuşacağız. Kuru yapraklar, doğanın bize sunduğu ücretsiz ve şık bir dekorasyon malzemesi. Sonbaharın sıcak renklerini evinize taşımak ve doğal bir atmosfer yaratmak için harika bir seçenek. İşte kuru yapraklarla yapabileceğiniz birbirinden güzel dekorasyon fikirleri. Yaprak tabloları. Kuru yaprakları bir tuval üzerine yapıştırıp farklı desenler veya manzaralar oluşturabilirsiniz. Akrilik boyalarla yaprakların üzerine desenler çizerek daha sanatsal bir görünüm elde edebilirsiniz. Yapraklı kaseler. Kuru yaprakları farklı boyutlarda kaselerin içine yerleştirerek doğal bir masa süsü elde edebilirsiniz. Mumluklar. Kuru yaprakları mumlukların üzerine serpiştirerek romantik bir atmosfer yaratabilirsiniz. Yaprak çelenkler. Kuru yaprakları bir ip yardımıyla bir araya getirerek kapı veya duvarlara asabileceğiniz çelenkler yapabilirsiniz. Kuru yaprakları korumak. Kuru yaprakların ömrünü uzatmak için şunlara dikkat edebilirsiniz. Sıcak ve nemli ortamlardan uzak tutun. Kuru yapraklar sıcak ve nemli ortamlarda çabuk bozulur. Vernikleyin. Kuru yaprakların üzerine şeffaf vernik sürerek renklerini koruyabilirsiniz. Ek ipuçları. Farklı malzemelerle kombinleyin. Kuru yaprakları kozalaklar, kurutulmuş çiçekler, taşlar gibi doğal malzemelerle birleştirebilirsiniz. Mevsimlere göre değişiklik yapın. Sonbahar yapraklarının yanı sıra kışın kurumuş çiçekleri de kullanabilirsiniz. Kendi tarzınızı yansıtın. Bu fikirleri kendi zevkinize göre uyarlayarak özgün dekorasyonlar oluşturabilirsiniz. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.